Sevgili öğrencilerim, parmak pas vuruşuyla alamayacağımız kadar alçaktan gelen toplara kollarımızın iç kısmıyla yapacağımız olan vuruşlara manşet vuruşu denmektedir. Manşet tekniğinde dikkat edilmesi gereken birincisi dirseklerin bükülü olmaması, gergin bir şekilde öne uzatılmış olması, ikincisi kolların birbirine yakın olup omuzların yukarıya kaldırılmasıdır. Öncelikle balonla yapacağımız çalışmamızda tek kolla sektirme çalışması yapıyoruz. Top hakimiyetini geliştirmek için yaptığımız bu çalışmayı eğlenceli hale getirebiliriz hep birlikte. Bir balon yeterli hepimiz için. Şimdi bir kol, bir baş. Daha eğlenceli hale getirmek için kol, baş, kol, baş vuruşlarıyla yirmi tane yapabiliyor muyuz? Bunu deniyoruz. Şimdi ayak, kol, baş. Ayak, kol, baş. Ayak, kol, hop, <laughs> baş. Evet, bu çalışmaları evde kendiniz uzatabilirsiniz. Voleybol topuyla yapacağımız çalışmalarda ise tek kolla top sektirme çalışmasıyla başlayabiliriz. Dirseğimizi bükmeden, topa çok fazla vuruş yapmadan top hakimiyetimizi bu şekilde yapacağımız çalışmayla geliştirebiliriz. Sol kolumuzda da on tane yapıyoruz. Şimdi iki kolla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.